Sayın seyirciler, TÜSİAD'la Türkiye Bilişim Vakfı'nın organize ettiği ETR ödülleri Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Adana firması SAMPAŞ 6 dalda ödüle layık görüldü.
TÜSİAD ile Türkiye Bilişim Vakfı'nın birlikte organize ettiği 7. ETR ödülleri dün Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde yapılan törenle sahiplerini buldu. Adana firması SAMPAŞ ödül alan şirketler arasına girdi. Şirketin yönetim kurulu başkanı Şekip Karakaya ödülü Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün elinden aldı. Proje kapsamında SAMPAŞ internet kullanıcılarının ortak harita görüntüleme konusunda en yüksek kullanıcı sayısına sahip olan Google Earth uygulaması üzerinden kenti 3 boyutlu olarak dünyaya açtı. Vatandaşların mekandan bağımsız dünyanın her yerinden Bayrampaşa'yı 3 boyutlu görüntülemeleri sağlandı. Ayrıca belediye hizmet binalarının ve projelerinin vatandaşlar açısından ölçülebilir bir memnuniyet yapısı kazanması için buralar hakkında görüş, öneri ve şikayet başvurularının anlık olarak iletilmesi sağlandı.
Sayın seyirciler, SAMPAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Karakaya telefon hattımızda şu anda. İyi akşamlar Şekip Bey. Şekip Bey, iyi akşamlar. Beni duyabiliyor musunuz Şekip Bey? İyi akşamlar. Sevgili izleyenler, zannediyorum teknik bir arıza sebebiyle bağlanabildik mi? Evet Şekip Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız? Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Başarınızdan dolayı tebrik ediyoruz sizi. AKOS Akıllı Kent Otomasyon Sistemi E-Belediyecilik Jüri Özel Ödülüne layık görüldünüz ve 3 farklı kategoride 6 ödül kazandınız.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz? Önce onu sorayım.
Valla bu tip ödüller yaptığınız çalışmaları, döktüğünüz alın terini takdir eden bir sonuçtur sizin açınızdan. Kendinizi tabii ki çok iyi hissediyorsunuz. Biz büyük bir şirketiz, büyük bir aileyiz. Yaklaşık 250 kişilik bir organizasyonuz. Hepimiz çok mutlu olduk.
2 gün önce Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde tören yapılırken doğrusu en son bu projeyi uyguladığımız bir belediyemiz Türkiye çapında en büyük ödülü alınca toplam 6 ödülden bir tanesi vatandaşa hizmetler alanında verildi ve o projenin ödülü de ilk 5 ödülün dışında AKOS Akıllı Kent Otomasyon Sistemi'ne verildi. Bu bizim açımızdan tabii inanılmaz bir mutluluktu. İnsan kendisini çok iyi hissediyor tabii böyle olduğunda. Yaptığınız çalışmaların karşılığını alıyorsunuz. Esasen AKOS projesi Türkiye'nin çok önem verdiği bir proje, uluslararası çaplı bir proje. Türkiye'de kentlerin omurgasını kuvvetlendirmek adına, ekonomik, sosyal, kültürel bakımlardan kalkınmasına aracılık etmek adına yapılan bir dizi çalışmayı içeriyor. Çok büyük çaplı bir proje. Aşağı yukarı 850 adımdan oluşuyor. AKOS projesi kentleri kuvvetlendirdiğinde kuvvetli kentler, dinamizmi artırılmış kentlerde Türkiye açısından tabii kalkınmada ciddi aracılık edecekler. Bu yıl 7.si yapıldı ETR ödüllerinin. Türk basını bu ödüllere bilişimin Oscar'ı gözüyle bakıyor. Biz bunlar 2 sene önce de ilk defa yerel yönetimlere ödül verilmeye başlandığında 4 ödül almıştık. 4 ödül konmuştu o zaman. 4'ünü de biz almıştık. Geçen yıl 2 ödül aldık. Canımız sıkıldı biraz. Neden 2'ye düştük diye. Bu sene ödüller artırıldı. Toplam 8 ödül kondu. Yalnız ikisi bizim kategorilerimizin dışında devletten şirketlere ve devletten vatandaşlara hizmet alanındaydı. Onun dışındakiler yerel hizmetlerle alakalıydı. Arta kalan 6 ödülü de yine bu sene biz aldık. Tabii çok büyük bir mutluluk, bunu söylemem gerekir.
Şekip Bey, bu üç farklı kategori neydi? Bizi bilgilendirebilir misiniz acaba?
Tabii ki bir tanesi ki büyük ödülün içeriği odur. Vatandaşa en iyi hizmet veren proje. Bir başkası kamu kaynaklarını en iyi kullanan bir başka kategori proje. Bir başkası vatandaşın yaşamını kolaylaştıran mobilizasyonlar, işte söz gelimi e-nikah gibi, istihdam gibi vatandaşın belediyeye hiç gitmesine gerek kalmadan bulunduğu yerden hizmetlerin tamamını almasını sağlayacak elektronik çözümler. Bunlar çağ ötesi çözümler. Tabii bugün artık bunların tamamen kullanıma girmesi lazım. Bu çalışmaların tamamını bütünleştirdiğimizde de ortaya bir kent akıllandırması çıkıyor. Yani sonuçta bu üç şey de kategori de vatandaşın mutluluğunu artırmak için, vatandaşın kamu hizmetlerinden yararlanmada eşitlikçi, saydam, şeffaf bir yaklaşıma kavuşmasını sağlamak için Veriliyor. Tabii çok güzel bir özendirme. Türkiye biliyorsunuz bilgi toplumuna geçişi ıskalamamalı. Türkiye'nin bilgi toplumuna geçişi yaşamsal derecede önemli. Bilgi çok değerli bir meta haline geldi. Belediyelerimiz de günlük kent yaşamını çok etkileyen bir yapıyı oluşturuyorlar. Ve artık bugün insan ihtiyaçları o kadar çok arttı, o kadar çok çeşitlendi ki bu ihtiyaçlara yanıt verme konusunda elektroniğin, teknolojinin geldiği son noktayı da büyük bir kıskançlıkla kullanmak lazım. Türkiye'nin kullanmamak gibi bir lüksü yok. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı da esasen Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde geleneksel değildir bu tip törenlerin yapılması. Sayın Cumhurbaşkanı da konuşmasında anlattı ki bilişim ve iletişime çok önem verdiğim için bu toplantının burada yapılmasını istedim dedi. Başından sonuna kadar toplantıyı izledi. Ödüllerden bir bölümü jüri tarafından daha önce kararlaştırılmış idi. Son büyük ödül Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ndeki törende 20 kişilik bir jüri tarafından orada elektronik olarak oylanarak saptandı. Akıllı kentlerin son aldığı ödül. Bu bakımdan dediğim gibi vatandaşın daha iyi bir ortama ulaşması için yapılan bir çalışma bunlar.
Şekip Bey, son olarak şunu sormak istiyorum. Kaç kentimiz bu sistemi kullanıyor şu anda?
Geçen yıla kadar biz 400'ün üstünde belediyede bu çalışmaları yapıyoruz ama bütünleşik olarak AKOS projesini geçen yıla kadar bitirebildiğimiz belediye sayısı 30 küsür civarındaydı. Fakat geçen yıl Haziran ayından bugüne çok memnuniyet verici bir şey. Yaklaşık 30 belediyemiz daha bu sistemleri uygulamak üzere bizimle işbirliği yapmaya başladılar. Hedefimiz inşallah bu yılın sonuna kadar yaklaşık 100 belediyeye ulaşmak, 100 il belediyesi, yani il ve büyük ilçe belediyesine ulaşmak. Envanteri yapılmış, bütün sayılabilir değerleri saptanmış. Vatandaşın dediğim gibi belediyeye hiç uğramasına gerek kalmadan bulunduğu yerden, evinden, iş yerinden, seyahatte internet hattı üzerinden, normal cep telefonu üzerinden bütün hizmetleri alabilmesini sağlayacak altyapı Türkiye'de süratle yayılıyor. Bir mutluluğumu daha ifade etmek istiyorum. Yayınınız size o bakımdan çok teşekkür ederim. SAMPAŞ bir Adana firması. Merkezi Adana'da olan bir firma. Ama bu sektörde pazar lideri konumunda. Umuyorum ki çok yakın bir zamanda Türkiye'nin birçok yerel yönetimi bir Adana firmasının bu çözümünü, geliştirdiği bu çözümünü kullanmayı sürdürecek.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.